Şimdi. Neyse. Tamam. 171 arkadaşlar. 1200 UC'ye 171 170 almışız. Yani bir 4000 UC'ye bunu alabiliyormuşuz. 4000 UC. Bu. Buz Uaz burada yoktu değil mi ya? Ben bunu da almak istiyorum da. Abi buz değil ki arkadaşlar. Tipe baksana, bu buz mu? Buz da değil yani. Buz da değil ki. Ben hani buz derken bu değil yani. Bak resim mesim olmayacak. Böyle full buzlanmış bir araç hayal ediyorum. Burada resim falan var. Hani çok böyle şey değil. Hani kask deseninin aynısını böyle araca yansımış halini istiyordum ben. Buz kask var ya. Onun aynısını beklerdim. Bu eskilerden zaten bu da. Bunlar bende var zaten. Niye sendeki yazmıyor? Bu yok. Aa pardon, bir dakika. Bir dakika. Bak bak şimdi. Dur. Çok gittim. Bende kaç tane var? Bitti galiba. Heh. Tamam, 12 tane. Hazır mıyız? Kullan. 12'sini kullan. 1200 UC'ye geldi. Normalde de açsam zaten bu 1200 UC'ye gelmiyor mu ya? <laughs> Aleykümselam yeni gelenler. Hoş geldiniz. Bir deneyelim şansımızı. İyi. Nerede? Devam yok mu? Bu ne saçmalık ya. 90 UC. 50 tane. 50 tane deniyorum. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Aleyküm.
Bu Uaz'ı çıkarmaya çalışıyorum. 50 tane aldım ama öncesinde 12 tane açtım zaten ben. Bir 50 tane daha açacağım. Şanssızlığımı görme amaçlı sizlere de ekran verdim. Ufuk.
Efendim abi.
Ne yaptın, uyanabildin mi?
Ben. <laughs>
Açıyorum. Hadi bakalım. 50'sini birden. Yapıştır.
Ay çıktı.
Tek at.
<laughs> Çıktı. Oğlum bu... Bir dakika, ben şimdi şanslı mıyım ben?
Bizim şansımız diyelim abi.
Sevinemedim çünkü. Öyle mi? Tamam.
Sen aç. Bence bir tane daha vardır orada.
Bak onluda iki tane güzel bir şey çıktı. Ben bu bundan bende var galiba uçaktan ya. Başka ne çıktı? Oo, tava da gelmiş.
Tamam.
Oha süper. Ama ilk onlu da çıkardım arkadaşlar. Ona göre yani. Tamamdır. Abi efsane şeyler çıkardık valla. Ama uçak sanki vardı ya. Heh, gel bakayım. Ay. Nasıl? Yanıyor ha. Motosiklet. Sen gelmiştin değil mi? Tamam. Onun dışında tavamız var. Zaten bu kıyafeti bu ne alakaydı bilmiyorum da bu tava da çok uymuyor. Ama ben bir kombin yapabilirim. Çok ilgi çekecek bir kombin olacak bu da ya. Bir bakalım. Biraz böyle tavaya göre kombin yapıyorum şu an. Evet. Tavaya göre kombin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Kanka ne yaptınız ya?
Ha, kombin yapıyorum.
Aleykümselam.
Beyaz beyaz kombin. Böyle bir şey yok. Tam acaba böyle bir şey olsun. Bunun şöyle bir şey vardı, tamam. Okey. Kask da bu olsun. <laughs> Kaskla uyumlu olsun diye aslında biraz siyah detayı kullanabiliriz. Yok ya, çok saçma oldu ya. Kombin olmuyor. Tamam, tava dursun. Şey yapacağım ben. Ben eski kıyafetime bir geri döneyim. Nerede bizim geçen çıkardığımız?
Bu tarafta mıydı acaba? Heh. Sen git. Kalktı mı ya? İptal etti galiba onu. Aynen iptal ediyor. Okey. Sana çanta bunu koymuştuk. Süsleme olarak da ne deneyebiliriz? Sen takıl ya. Güzel. Tamam. Okey. Bizimki iyi ya hala. Aa dur benim o az.
Buz abi buz.
Bir dakika. Aldım onu.
Benzin varsa hiç basma.
Bastım abi.
<clears throat> Abi araç harbi güzel ya. Ben Uaz'ı bırakmıştım ama bunu kullanırım ya. Adam yolun karşısına geçecek.
Abi silah yok ki. Çok güzel loot var vallahi. DP mi?
Bende de DP var ha.
Senin hala benden haberi yok.
Yunus AK'yi alsana.
Nerede?
Merdivende bak.
Tamam ben Ersin abinin yanındayım.
Araca bindi birisi.
Bizim Memo bindi abi. Memo'yu sıkıyor. DBS sıkıyor. <laughs> Memo.
Bir baygın var orada.
Geldim abi.
Araçtan ne istiyorsun ya?
Bir baygın oldu. Lan bilemedim.
Yaklaş.
Ya ineceğim mi bugün ya?
Abi canları az ha. Eğer senin bayılttıkların onlarsa. Şurada da duvar yaptı.
Burada.
Kaldırmıştır abi bu arada.
Aynen.
Aynen abi. DBS'i kaldırdı.
Burada.
Canı yok abi onun.
Gitmedi abi, canı hazır.
Yunus dikkat et. Arkadaki bot.
Üstte galiba abi.
Üstte mi abi? Bombam var ha.
İlerliyor. Şu sağdan biri çıkmazsa önümüz.
Bir dakika abi. Geldim.
Fırı fırı.
Kanka Furi, küçük Furi.
Botçuk nerede?
Balkonda, balkonda.
Sakin abi.
Baygınlar bitmez. Abi vurdum, canı az birazcık. Yunus gelsene bana.
Geldim abi, sıkıntı yok. Geldim.
Ersin abi oynasana. Hele.
Evet.
Memo.
Efendim.
Ses gelmedi ha. Bir şey alamadım oradan.